Hoş geldiniz. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden Roma'daki görüşmede Tayyip Erdoğan'a şu uyarıları yapmış. S-400 sorununu çözmez, İsrail ile barışmaz, Ermenistan ile iyi ilişkiler kurup kapıları açmaz, Arap dünyası ile hasım olmaya devam edip Yunanistan ile ilişkileri gererseniz sizinle kesinlikle çalışmayacağız. Biden devam etmiş. Aynı şekilde Fethullah Gülen cemaati ile olan sorunlarınızı da halletmenizi istiyoruz. Aktardıklarım tevatür değil, dışişleri kaynaklı bilgidir. Nitekim o buluşma sonrası Tayyip Erdoğan kendine yeni bir yol, yeni bir rota çizerek geçmişte söylediklerini ve yaptıklarını inkar edercesine çark etme noktasında. İşte S-400 hadisesindeki tablo ortada. Parası ödenen ve 2 yıl önce faaliyete geçirilecek diye söz verilen, açıklanan bu sistem adeta ambarda paslanmaya terk edilmiş durumda. Ne Tayyip Erdoğan ne Savunma Bakanlığı uzun zamandır bu savunma sistemi bağlamında tek bir söz bile etmiyor. Ankara'da söylenen S-400'ler için ABD ile NATO'ya faaliyete geçirilmeyeceği noktasında kesin söz verildiği, ancak bunun açıklanmasının iç kamuoyu endişesi sebebiyle zamana bırakıldığıdır. Aynı şekilde verilen söz gereği İsrail ile halvet olma olayı ortadadır. Tayyip Erdoğan adeta Yitzhak Herzog'un basın ofisi gibi Türkiye'ye şu gün gelecek, bugün gelecek şeklinde açıklamalar yapıyor. Keza Birleşik Arap Emirliği, Suudi Arabistan ve Mısır nezdinde başlatılan barışma adımları gözler önündedir. Erdoğan bu başlıkta da dünü ve yaşanan faciaları unutup yeni bir sayfa açma peşinde. Yine Yunanistan'a boyun eğilmesi, yani araştırma gemilerinin Ege ve Doğu Akdeniz'de doğal gaz ile petrol aramalarından geri çekilip limanlara hapsedildiği vakadır. Bütün bunlara paralel olarak Ermenistan ile sürpriz şekilde ilişkiler ısıtıldı ve de bu ülkenin Cumhurbaşkanı tıpkı İsrail Başkanı gibi Mart ayında Türkiye'ye geliyor. Evet, yaşananlar göz önündedir ve Tayyip Erdoğan dününü inkar edercesine viraj almakta.
FETÖ ile buzların eritilmesi noktasında da Necip Hablemitoğlu davasının kullanılacağı konuşulmakta ki Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Ümit Özdağ, saray ile Pensilvanya arasında hat kurulduğunu ve de aracıların görüştüğünü açıkladı. Tekrar ediyorum, aktardıklarım açık gözle tanık olunan şeyler ve de perde arkası elbette vardır. İktidarını korumayı kendini korumak gibi gören Tayyip Erdoğan bunu Amerika Birleşik Devletleri'ne rağmen yapamayacağını gördüğünden o ne derse onu yapmaya başladı. Hadise budur. ABD yönetimi de bu durumdan, yani mevcut teslim olma seyrinden, halinden hoşnut olacak ki Tayyip Erdoğan'ı zora sokacak Halkbank davasında hemen frene bastı. Dahası Beyaz Saray son dönem Türkiye'yi zora sokacak tek bir açıklama bile yapmıyor. Joe Biden Tayyip Erdoğan'a son şansın diyerek rest çekmiş, Erdoğan da durumun vahametini kavrayıp ne isteniyorsa onu yapmaya başlamış. Yapılan yorum budur. Dikkat edin, Tayyip Erdoğan yeni Amerika Birleşik Devletleri Ankara Büyükelçisi'nin ilk ziyaret olarak apar topar Ekrem İmamoğlu'na koşmasına da suskun kalmış. Yani elçiye tek kelime bile etmemiş, edememiştir. Özetle Tayyip Erdoğan'ın ABD'ye mecbur olma hali ağırlaşarak devam ediyor. Değerli dostlar, iç siyasete gelirsek, Cumhuriyet Halk Partisi'nden aldığım ilginç bir haberi sunmak istiyorum. İzleyenler biliyor Kemal Kılıçdaroğlu'nun asla aday olmayacağını, zira Türkiye'nin sosyal realitelerini bildiğinden böyle bir şeyin Tayyip Erdoğan'a şans tanımak olacağının farkında olduğunu hep söyledik ki hala aynı kanaatteyiz. Lakin CHP'li etkili isim kulağıma geçen gün şunu fısıldadı. Kemal Bey son şansım ve ya tutarsa diyerek herkese sürpriz yapabilir ve aday olabilir. Bunu bana aktaran isim ciddi ve Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın olmasa yine asla mümkün değil diyeceğim. Ancak söyleyen sözüne itibar edilen biri. Vallahi şaşırdım çünkü Kemal Bey kaliteli isim olmasına rağmen bugünkü siyasal gerçeklikte seçimi kazanması zordur.
Ayrıca yakından biliyorum, muhalif olan 6 parti başkanının hiçbiri Kemal Kılıçdaroğlu'nun ya da başka bir liderin aday olmasını istemiyor. Ben yine de Kemal Kılıçdaroğlu Muharrem İnce gibi değildir ve tutmayacak bir duaya amin demez bakışındayım. Muhalif parti genel başkanları deyince sürekli toplanıyorlar. Fakat etki yerine tepkiye sebep oluyorlar. Çünkü yeni politikalar ve umut yaratmak yerine kendi siyasi ikballeriyle meşguldurlar. Evet, 6 genel başkan var ama bir tane aralarında lider yok. Düşünün, en güçlülerinden biri olan Kemal Kılıçdaroğlu son 12 yılda Tayyip Erdoğan'a karşı sandıkta 7-8 kere yenildi. Öyle olunca da lider kültünün egemen olduğu siyasetimizde sinerji yaratılamıyor ki aktarmıştım. Metropol'ün araştırmasına göre halkın %46'sı muhalefete güvenirken %47'si güvenmiyor. İşte bu güven yaratılamadığı için kitleler bir türlü ateş almıyor. Düşünün, iktidar karşıtı olarak bilinen aşı karşıtları, pitbull köpek ırkı savunucuları, LGBT'liler, yeşilciler alanları doldururken muhalif partiler var olan yıkım ve çöküş tablosuna rağmen aynı şeyi yapamıyorlar ki bu her şeyi anlatmaktadır. Maalesef saray, yani majestelerinin istediği türden bir muhalefet görüntüsü söz konusu. Bakın HDP bile an itibarıyla Tayyip Erdoğan'a hizmet eder konumda. Zira yıllardır sürdürdüğü PKK eksenli politikalarıyla hem Cumhur İttifakı seçmenini konsolide edip diri tutuyor, hem tez antitez realitesinden hareketle doğal bir cephe yaratıyor, hem de Cumhuriyet Halk Partisi ile İyi Parti'yi imaj olarak zorda bırakıyor, olumsuz etkiliyor. Hülasa muhalefet bütün unsurlarıyla sefilleri oynuyor. Değerli takipçilerim, gelelim utanmaz zamparaya. Evet, o bir alçak, o bir dolandırıcı, o bir şebek ve de uluslararası bir çapkın. Ve heyhat yaptığı zamparalıkların, çapkınlıkların faturasını Türk devletine, Türk milletine ödetiyor. Şaka yapmıyorum. Söylediğim aynı ile vakı ki tanığım dünyanın en büyük gazetesi New York Times'tır. İşte o gazetenin ilgili haberi şöyle.
Evli ve çocuklu Arap Saad Hariri 20 yaşındaki Güney Afrikalı manken sevgilisi Cindy'ye ev ve araba alması için banka havalesiyle 16 milyon dolar göndermiş. Gazeteye göre bu iddia filan değil, vergi müfettişlerinin manken Cindy'nin hesaplarının kontrolü ile ve sonrasında yine Cindy'nin verdiği ifadelerle ortaya çıkmış, yani kanıtlıymış. Diyeceksiniz ki elin Arabından ve onun sevgilisinden, metresinden bize ne? Aa, keşke öyle olsa da değil işte. Bu Saad Hariri var ya, bu Saad Türk Telekom'u dolandıran adam. Telekom'un 10 yıllık karı olan 13 milyar doları yurt dışına kaçıran utanmazdır bu Saad. Dahası Telekom'un gayrimenkullerini satıp o parayı da cebine indirendir bu Saad. Bitmedi. 3 Türk Bankası'ndan aldığı 5 milyar dolarlık krediyi de ödemeden tüyendir bu Saad. Anladınız mı şimdi neden feveran ettiğime? Elin soytarısı Türk milletinin parası ile 20'lik mankerlerle fink atıyor ve heyhat bu rezalete Türkiye'yi yönetenler oralı olmuyor, zerre kayıtsız. Düşünün, normalde peşine ekipler salınıp yakalanması ve de hapse atılması gereken bu Saad Hariri kısa bir süre önce Tayyip Erdoğan tarafından ağırlandı. Vallahi şaka filan yapmıyorum. İsteyen arşivden fotoğraflarını bulabilir, görebilir. Bu arsız zampara evet saraydaydı. Evlatlarımız öğrenci iken devletten aldığı 3 kuruş krediyi iş bulamadığı için ödeyememesi sebebiyle hacizlere uğrar iken açıktan 13 milyar dolar tokatlayan Saad Hariri'nin gördüğü muameleye bakar mısınız? Söyleyin, nedir bunun açıklaması ve de perde arkası? Telekom satış sürecinde ne oldu? Yani Saad Hariri neleri biliyor da bugün ülkeyi yönetenler onun üstüne gidemiyor? Yok, hiçbir şey olmadıysa hukuk, yargı, savcı nerededir? Onların harekete geçmesi için illa birinin Tayyip Erdoğan'ın aleyhinde tweet mi atması gerekiyor?
Sürekli söylüyorum. Ben 12 Eylül 1980 darbe sürecindeki yargıyı da iyi biliyorum. Emin olun, o günün yargısı 100 kere 1000 kere bugünkünden bağımsızdı. Daha ötesini söyleyeyim, o günün demokrasisi bile bugünkünden iyiydi. En azından yasalar insanlara, kişilere eşit olarak uygulanıyordu. Bugün böyle bir şey söz konusu mu? Yine hatırlayalım, 2001 sürecinde bir esnaf yazar kasa atınca gazeteler manşetler atmış, televizyonlar kıyametler koparmış, yürüyüşler ardı ardına yapılmıştı. Bugün ise insanlar işsizlik ve açlık sebebiyle kendini yakıyor, kendini asıyor. Öyleyken gazetelerde tek sütuna bile haber yok çünkü yasak. Bir üçüncü heyhat daha, Türkiye sadece sefaletin değil, istibdadın ve arsızlığın göbeğindeyken Tayyip Erdoğan'ın partisi hala birinci. Son verirken videolarımı dostlarınızla paylaşın ve bizi izlemeye devam edin.